Arkadaşlar size yemin ederim şuraya gelene kadar dedim ki ya videoyu bugün herhalde çok sakin çekeceğim. Normalde benden alışılmadık şeyler böyle sakinlik falan. Ya sakin olacağım herhalde dedim biraz böyle işte arkadaşlar bu yıl bunları okuduk falan. Sonra buranın karşısına geçtim ve Zülâl geri geldi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız ya? Ben iyiyim. Buraya mı bakayım, buraya mı bakayım? Onu bile unutmuşum. Çok uzun zamandır kitaplarla ilgili konuşmadığımızı fark ettim ve bu nasıl bir eksiklik böyle? Nasıl kitaplar hakkında konuşmayız ya? Bir ara bizim çok güzel komünitemiz vardı ve çok güzel kitap yorumları geliyordu bunun altına. Beraber kitap yorumluyoruz ve bence artık biraz daha kitapların üstüne düşmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. iki bin yirmi beş yılında neler okuduk? Biraz geç oldu farkındayım ama geç olsun güç olmasın diyoruz. Moralimizin toplanmasını bekledik biraz. Toplanmasını ben ve kimler? <laughs> Ben ve içimdekiler moralimin toplanmasını bekledik ve şimdi bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar ben en son size kitaplığımı falan gösterecektim ve bunun her şeyini çektim ama paylaşmadım. Ben de şöyle bir şey var. E, galerim çöplük. Anı çöplüğü falan. Editlenmemiş bir sürü video var. Ne bekliyorsunuz Zülâl? Editle yani. Bu arada iki bin yirmi altı yılında bunu söylesem mi ya? <laughs> Biraz böyle motivasyonla ilgili kısa filmler de çekmek istiyorum. Öncelikle belki kendime motivasyon. Lütfen altta beni destekleyin, tamam mı? Çek falan yazın. Lütfen. Şimdi iki bin yirmi beş yılında biz bir kitap kulübü kurduk. İki tane arkadaşımla beraber. Ayşenur ve Beyza. Az önce onlarla buluşmadan geldim ve dedim ki hazır enerjim varken biraz iki bin yirmi beş yılında neler okudum onlardan bahsedeyim. Benim üniversiteden arkadaşlarım Ayşenur'la Beyza, onları çok seviyorum ve bir Ramazan günü dedik ki ya biz bir kitap kulübü mü kursak? <laughs> Mardin'e de gidecektik. Mardin'e gitmedik ama kitap kulübünü kurduk arkadaşlar. Yani bir kişi kitap seçiyor ve biz onu okuyoruz. iki bin yirmi altı hedeflerimizden biri de bu aylara filmler de eklemek olacak, ödül almış filmlerden. Şimdi iki bin yirmi beş yılında kitap kulübümle neler okuduklarımı. Şimdi şöyle bir grubumuz var bizim. iki bin yirmi beş Mart ayında Dorian Gray'in portresini okumuşuz hep beraber. Ay şu an altını çizdiğim şeylere bakıyorum. Önce altını çizdiğim şeyleri okuyayım, sonra biraz kitaptan bahsedeyim. Her gün. Onu her gün görmezsem mutsuz oluyorum. Onsuz yapamıyorum. İnanılmaz. Sanatın dışında hiçbir şey umursamadığını düşünürdüm. Artık benim sanatıma. Oo, çok güzel, unutmuşum şimdi. Ya kitapları unutmak çok garip bir şey ya. Unutmayalım bazı kitapları. Burada biraz şey ilişkisi var gibi arkadaşlar. Böyle bir tür iki erkeğin ilişkisi gibi bir şey yani. Onu tam olarak bilmiyoruz kitapta. Tam olarak söylemiyor ama sanırım bu adam bununla ilgili ceza almış. Öyle bir şey okumuştum Dorian Gray'in portresini yazdıktan sonra. Biraz eşcinselliklerle ilgili bir şey var. Arkadaşlar iki tane karakterimiz var. Bir tanesi ressam. Onun portresini yaptığı Dorian Gray.
Şimdi bu ressam böyle çok zevklerine düşkün bir adamdı diye hatırlıyorum ve birinin vesilesiyle Dorian'la görüşüyor ve o adam da aslında bu Dorian'ı beğeniyor falan. Sonra bu da beğeniyor. Yani diyor ki bu hayatımda gördüğüm en güzel yüzlerden biri diye düşünüyor ve bunun portresini yapıyor. Bilmiyordu, keşke bu portredeki gibi olsam gibi bir şey söylüyor çocuk. Ve sonra öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar bu portreyi tavan arasında falan saklıyor. Çünkü böyle bir yemin gibi böyle bir şey diyor. Orada bir olay oluyor ve Dorian Gray hiç yaşlanmıyor gerçekte. Dorian Gray'in yerine onun portresine bir şeyler oluyor. Gün geçtikçe kendisi yerine portre çirkinleşiyor onun günahlarıyla. Çok değişik bir anlatımı vardı ve böyle kitapları çok seviyorum. Arka planında güzel felsefik ögeleri barındıran. Bu kitabı bence kesinlikle okuyun. Bazı eski kitapları okuduğumda diyorum ki wow, gerçekten anlam ve düşünce varmış. Oh my god. Ve bir yerde de diyor ki iyi olmak insanın doğasıyla uyumlu olmasıdır diye cevap verdi. Başkalarıyla uyumlu olmaya çalışınca uyumsuzluk baş gösterir. Wow. Gerçekten kendi yolunuzdan sakın çıkmayın. Kendiniz neyseniz osunuz. Kimsenin de sizi değiştirmesinize asla izin vermeyin. Çünkü ben şunu anladım ki mutlu olduğunuz şey her zaman o içinizdeki şey. Yani o içinizdeki şey ihanet ettiğiniz zaman size ne verirlerse versinler mutsuz olacaksınız. Çünkü o içinizdeki şey...
Buradan çıkmıyor. Namuslu, şerefli, onurlu yaşayın.
Ben bu arada farklı bir şey söylüyorum. O içinizdeki şeyi asla değiştirmeyin.
He.
O içinizde ne varsa. Kimsenin de değiştirmesine izin vermeyin. Çünkü mutlu olmayacaksınız o zaman. Ya bu arada biz chat'e Dorian Gray'in portresini çok merak edip sorduk ve şöyle tasvir etti. Bakın gerçekten benziyor gibi yani tasvirle. Şubat ayında da Ölü Canlar'ı okumuşuz. Ölü Canlar Gogol'dan bayağı böyle kalın bir kitaptı. Niyesi ne biliyor musunuz bu kitap kulübünün arkadaşlar? Belki normalde okumayacağınız ve üşendiğiniz kitapları arkadaşlarınızla beraber okumak zorundasınız. Slash şöyle bir bilgi. Bu arada kitabın adı aslında Ölü Canlar değilmiş. Rusça'da Ölü Ruhlar'mış. Buradaki baş karakterimiz şöyle bir kurnazlık yapıyor. Ölmüş ama toprakta hala kayıtlı olan kişileri satın alıyor. Amacı kağıt üstünde zengin görünerek bir çıkar sağlamak. Aslında bu adam çok fakir bir adam ama böyle kendini zenginmiş gibi tanıtıyor. ChatGPT ile <laughs> kitap hakkında bazen konuşuyoruz grubumuzla beraber. Ne oluyor? Rusya'da böyle bir şey varmış galiba. Böyle bir Yani oradaki bir hukukla ilgili böyle bir dolandırıcılık yapıyor. Yani asla işte hiçbir yere ait hissetmeyen, kimliksiz, sürekli başka rollere bürünen biri. Bu köylerdeki karakterlerde de işte kimisi bana zarar gelirse diye düşünüyor. Aslında buradaki her bir toprak sahibi de Rus insanını temsil ediyormuş. Kadında mesela kırsal Rusya'nın kuşkucu, bilgisiz ama hayatta kalmaya çalışan kadın figürünü temsil ediyormuş. Sonra bu adam bir yerde patlıyor bu arada, ortaya çıkıyor. Yazara da biz çok üzüldük grup olarak. Çünkü Gogol'da bir ruh hastalığı varmış. Bipolarlık varmış. Yani açgözlülüğü ve aslında toplumun ikiyüzlülüğünü Gogol bu kitapta eleştirmiş.
Arkadaşlar şöyle ilginç bir bilgi. Aslında bunu üç bir eser olarak tasarlamış Gogol. İkinci cildi yazdıktan sonra yazdıklarından memnun olmamış ve kitabı yakmaya çalışmış. Aslında neden ya? Çok güzel bir kitap. O yüzden günümüzde eksik ve parçalı kısımlar oluşmuş. İleri giderseniz anlayacaksınız, böyle bazı yerler çok bölük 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 yazılmış. Ama okumanızı tavsiye ederim. Gogol Ölü Canlar'da kitaplığınıza eklemeniz gereken kitaplardan birisi. Üçüncü kitabı ben önermiştim. Kitapta tabii ki de bilim kurgu Mars Yıllıkları. İnsanın açgözlülüğünü anlatıyordu. E, tam bir hikaye olarak anlatmıyor aslında. Bölüm bölüm hikayeler var Mars Yıllıklarında. Mars'a gidiyorlar. Mars'ı bile dünya gibi yapmaya çalışıyorlar. Yani insan gittiği her yere kendinden bir parça koymak istiyor ve kendinleştirmek istiyor. Cümleye bakın yalnız, kendinleştirmek. Ay şeye çok üzülmüştüm mesela, buraya söylesem mi? Marslıları bile canlarından bezdiriyorlar artık. İnsan gittiği her yere zarar veriyor. Biraz. Ve Haziran ayının kitabı Amsterdam'da Duello. Aslında ben böyle kitapları okumayı çok sevmem, itiraf edeyim. Bu biraz böyle garip, böyle gezi yazısı gibi değil de böyle bir anı, bir değişik bir kitaptı. Çizdiğim bir şey olmayabilebilir. İki arkadaşım böyle birbirine kuyusunu kazması ile ilgili bir <laughs> şeyler hatırlıyorum ama çok beğenmedim. Benlik bir şey değildi. Çok sürükleyici değildi. Sıkıldım. Biraz hayal kırıklığıydı ki gerçi aslında hayal kırıklığı olmadı. Çünkü hayal kırıklığı olması için bir beklentinin olması gerekir ama benim çok bir beklentim yoktu. Ve gerçekten söylediğim gibi de oldu. Arkadaşlar şimdi bakınca gördüm sonu bu arada bunun değişik bitiyor. Yani bir arkadaş arkadaşa bunu yapar mı falan diyorsunuz sonunda. <laughs> Temmuz ayının kitabı da Hobbit olmuş. Hobbit'i okuduk ve bence çok tatlıydı. Filmini de izlediğimi hatırlamıyorum bu arada. Çünkü kızlarla beraber izleyelim demiştik. Ee, bazı yerler sadece okuması zordu isimlerden dolayı. Çıtır ve Çerezlik. Okuyun. Ben serisine de başlamak istiyorum bu arada. O fantastik dünyaya girmek istiyorsanız, fantastik bir şeyler okumak istiyorsanız Hobbit'i okuyabilirsiniz. Ee, başlangıç. Uzun süre kitaplığımda olan ama okumaya korktuğum Dan Brown'un bir kitabı. Dan Brown'un kitaplarını genellikle okumaya korkuyorum. Çünkü böyle felsefik, böyle çok kafa yorman gereken şeyler oluyor ya. Bu kitapta da öyleydi. Bazı yerlerde çok zorlandım okumakta. Çünkü çok olay akışları bir sürü insanın ağzından anlatılıyor ama çok akıllıca yazılmıştı arkadaşlar. Biraz uzatılmıştı sadece. Çünkü mesela bir papa var, bir adam var atıyorum. Bir olayı papa anlatıyor, bir adam anlatıyor. Aynı şeyleri anlatabiliyor gibi bir şeyler vardı. Ben biraz o yönünü sevmemiştim. Yani çok uzatılmıştı bence. Çok şaşırdığım şeyler vardı kitapta. Böyle bazı şeyler ne falan dedim. Ya, filmi var bu kitabın. Ben filmiyle bir zannettim ama öyle değilmiş. Filmi çok güzeldi çünkü. Leonardo DiCaprio oynuyor ama filmiyle alakası yok. Belki de ondan esinlenerek o film yapılmış olabilir, bilmiyorum ama ikisi birbiriyle çok alakasız. Böyle kalıyorsunuz kitapta, sürekli bilimsel şeyler var. Aklınız böyle falan oluyor. Biz o sırrı çözene kadar böyle dünyayı dolaştık arkadaşlar <laughs> resmen kitapta hep beraber. Yani Başlangıcı okuyun. Tatar Çölü. Kızlar Tatar Çölü'nü çok beğenmedi. Ben de çok beğenmedim. Hatta böyle son sayfasını kızlarla beraberken okumuştum. Ama şöyle, eğer bir şey kafanda varsa asla erteleme. Şu an yap. İtalyan romanıydı bu arada bu. O kadar güzel bunu anlatıyor ki sana, böyle ruhunu sıka sıka anlatıyor. Eğer bir şeyi kafana koyuyorsan yap. Asla bekleme. O an yap. Çünkü yarın yapacağım, öbür gün yapacağım. Yarın yapacağım, öbür gün yapacağım. Ve böyle bir sahne veriyor. Kendinin yaşadığı bir sahneyi. O kadar duygulanacaksınız ki yıllar sonra aynısını karşı tarafta kendini görmüş olarak yaşıyor ve böyle şey yapıyorsun, geç kalınmışlık. Bir kule var. O kuleye gidiyorlar, sevmiyorlar ama dönmüyorlardı o kuleden. Böyle değişik bir şey yani, dönenler oluyor ama bu adam da dönmeyenlerin arasında mı diyeyim. Hep yarın gideceğim, öbür gün gideceğim diye diye o kaleye biraz mahkum kalıyor. Ne için geçirdim? Neden? Yani amacı neydi? Hep diyorlar ki o kulenin arkasında işte Tatarlar var, bir gün gelecekler falan diye bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. Kimse gelmiyor. İşte o hayal kırıklığı, ömrünü bir şeye adıyorlar. Ve o adadıkları şey boş çıkıyor ve onun için ömrü gitmiş oluyor. Yani çok böyle biraz sarsıcı bir kitaptı bence. Moral bozucuydu. <laughs> Bir şeyleri hemen yapmanız gerektiğiyle ilgili güzel bir kitap. Nar Ağacı. Nar Ağacı. Ekim ayının nar ağacı diye bir gerçeği vardı. Sanki yok ya falan gibi başlayıp dedim ki aşk okumak istemediğim için genellikle sanki Türk yazarların çok bilim kurgu kitapları yok ya. Benim de tarzım bilim kurgu olduğu için ben çok Türk yazarlardan okumuyordum. Çok güzel bir kitaptı ve çok güzel bakış açıları kazandırdı. Osmanlı zamanında geçen böyle o har, e, savaş zamanını falan anlatıyor ve çok etkileyici bence. Çok etkileniyorsunuz. İnsanlar zamanında neler yaşamış diyorsunuz. Bazı yerler çok üzücü, bazı yerler çok kırıcı, bazı yerler çok tatlı. Birkaç karakterden anlatıyor bu arada. Sıkılmıyorsunuz. Böyle bir İran'dan bir tane kız var ve köklerini bulmaya çalışıyor. İstanbul'dan Tebriz'e uzanan bir yol, hatta Trabzon'dan. Ve ne diyebilirim ki bu kitap için? Çok güzel bir kitap. Böyle kim zaman gözleriniz dolacak, kim zaman böyle kalbiniz yerinizden oynayacak. Nar Ağacı tam olarak öyle bir kitap. Okuduğumu o kadar mutluyum ki Beyza. Çok teşekkür ediyorum beni bu kitapla tanıştırdığın için.
İnsan.
Zamanında yaşadığı savaş sıkıntıları, işte o göç, o yollarda yaşanan şeyler, tüyleriniz diken diken olacak ve şu kitapla ilgili bugün daha konuştuk. Hatırladığım çok güzel felsefik cümlelerden biri, bir acı oluyor işte, nasıl geçecek diyorlar bu acı, savaşla ilgili bir şey. Diyor ki Ne zaman öyle bir şey hissetsen, çok duygulanıyorum şu anda. Ne zaman öyle bir şey hissetsen Karagöz ve Hacivat oyununu düşün. Onları nasıl perdenin arkasından izliyorsun? Öyle bir bakış açısına sahip oluyor. Kendini dışarıdan izle. Perdenin dışından izle diyor. Çok güzel bir bakış açısı bence. Böyle ufkunuzu açacak şeyler vardı kitapta. Lütfen bu kitabı okuyun demekten başka ne söyleyebilirim ki? Kasım ayında da Seçilmiş Olanlar diye bir yine <laughs> benim seçtiğim bir uyumsuz yazarının yazdığı fantastik bir kitap okuduk ama benim beklentilerim bu kitapla ilgili biraz aşağıda kaldı. Uyumsuz'un yazarı yazdığı için çok heyecanlıydım. Fakat bu kitapta böyle çok anlayamadığım şeyler vardı. Bence çeviri hatası, yani çok güzel Türkçe'ye çevrilmemiş. Mesela bir aletten bahsediyor. Sifon diye bir alet. Asla kafanda kuramıyorsun. Bazı kelimeler Türkçe'ye geçmemiş ve o yüzden senin içine alamıyor. Asla böyle içine almıyor. Tam alacak gibi oluyor kitap, sizi geri bırakıyor. Çok yüzeysel kalan bir kitap oldu. Çok anlayamadım. Aslında konu güzeldi ama kitabı anlayamadım. O yüzden benim bu kitaba böyle bir puan vermem gerekecekse beş üzerinden iki buçuk falan, o da hatta iki diyebilirim. Aralık ayında da Puslu Kıtalar Atlası'nı okuduk. Herkes için bir revaçta olan kitaptı. Bu da bazı anlamlar katan bir kitap oldu. Babam şimdi diyecek ki bir kitap sana ne anlamı katabilir? Okumadan bilemezsin.
Saniyesi bile, bir sayfası, bir cümlesi bile insana belki hayatıyla ilgili en önemli şeyi söyler.
Evet. Doğru. Bak sana anlatayım mı biraz bu kitabı baba? Çok değişikti. Kitap çok felsefik bir anlam barındırıyordu. Kitapta yer yer ağladım, yer yer düşündüm. İşte o Yeniçerileri, Osmanlı zamanını anlatıyor. Böyle değişik karakterler var. Mesela hiç uyuyamayan biri, üstüne sürekli yıldırım çarpan biri. İşte dilenciler grubu var. Ondan sonra maymunu olan biri var ve şu çok değişik. Bir adam var arkadaşlar. Bir cümle söyleyeceğim sadece, bu kitabı okuyun sonra. Diyor ki her şey benim düşümde. Ben şu an burada çay içiyorum ve ben bunu şu an zihnimde canlandırıyorum. Eğer ben bunu zihnimde canlandırmazsam bunlar da olmayacak. O kadar değişik bir bakış açısı. Ve kitapla ilgili e, sevdiğim şeylerden biri de bu kitapta da bu arada bir şeyi bulmaya çalışan insanlar vardı. Sevdiğim şeylerden biri adam oğlunu, ay çok ağlayacağım geliyor ya bunu düşününce. Oğluna bir kitap veriyor işte ve çocuk onu her açtığında içinde ne yapması gerektiğiyle ilgili şeyler buluyor. Yani mesela kafası karışıyor ve kitabı açıyor. O sayfasında sanki ona bir öğütmüş gibi cümleler geliyordu. Bu da çok duyguluydu. Ben de düşünüyorum. Dolayısıyla varım ama kimim? İnsanı düşünmeye iten bir kitap. Düşlere dokunmak mümkün olabilir mi? Sana karşı hissettiklerimi anlatmamam imkan yok zaten. Bir duygu anlaşılmıyorsa duygu değildir. Oysa benim sana düşlerimden başka verebilecek bir şeyim yoktu.
Bu kitap çok içten ya. Çok duygulu bir kitap. Düşündüğüm için ben var değilim. Sizler varsınız. Sizler benim zihnimdeki düşüncelerden ibaretsiniz. Bu adam göremiyor arkadaşlar ve gittiği yere şey yapıyor. Ee, siz, ben eğer düşünmezsem siz yoksunuz. Dalga geçiyorlar. Ben burada yokmuşum falan. Adam diyor ki aslında her şey düşlerimizde. Ben şu an bunu tutuyorum ve burada bir şey içiyorum. Ben burada bir şey içtiğimi düşlemesem aslında bu burada yok. O kadar derin anlamlar ki arkadaşlar. Lütfen bu kitabı okuyun, tamam mı? Sonra da bana aşağıda yazın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bunun dışında da tabii ki kitaplar okudum. Tiyatro kitapları okudum. Ama bu kitap kulübümüzde okuduğumuz kitaplar olduğu için bunlardan bahsetmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok kitapla ilgili video gelmesini umuyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Beraber güzel güzel kitaplar okuyalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar ben bir şiir kulübü de mi kursam ya? Şiir okusam mı biraz size? <laughs>